Nerede kaldı bunlar ya? Öldük susuzluktan.
Ya benim de karnım acıktı.
Ya bir gelseler daha balık tutmaya gidecekler göya.
Kaybolmuş olmasınlar.
Ya yok canım, daha neler. Levent buralar avucunun içi gibi bilir. En az yüz kere gelmiştir. Ay kaybolursa çok gülerim valla. Aa bak Kıvanç geliyor. Vay, balık bile tutmuş.
Selamlar.
Nerede kaldın?
Ava çıktım.
Bu kadar balığı tek başına mı tuttun? Nasıl becerdin?
Özel yetenek diyelim. E hani ateşi yakmamışsınız?
E sizi bekliyorduk.
Aylin yakar ya. Ateş onun özel uzmanlık alanı.
Ya bu arada Leventler nerede?
Leventler biraz dolaşacaklarmış.
Hava karardı, ne dolaşması? Hayret bir şey ya. Ee, hadi Aylin. Ateş yakmayı biliyor musun işte? Yak da balıkları pişirelim artık.
Ya adam gibi bir çakmak getirseydiniz ya.
Kamptayız Aylin'cim. Her şey kuralına göre olmalı lütfen.
Bence de.
Hadi Aylin ya. Yakamadın.
Baksana ya, elime çok kötü oldu.
Ay nasıl yaktın bunu?
Sorma ya. Gereksiz mevzular. Öp de geçsin.
Sahi mi?
Sahi tabii.
Tamam.
Bakın yandı. Gördünüz mü?
Tamam, ne bağırıyorsun ya? Anladık.
Tilki, ellerine sağlık, çok güzel olmuş ya.
Eyvallah. Afiyet olsun.
Ne o? Yıldızlar çok mu komik?
Zeynep.
Ne olmuş Zeynep'e?
Yatmadan önce her gece yıldızlara bakıyormuş, biliyor musun?
Niye?
Ölünce insanların yıldız olduğunu söylemiş birisi ona. O da babasına iyi geceler diliyormuş.
Balığını yemeyeceksen alayım.
Heh, çok şükür gelebildiniz.
Ya nerede kaldınız? Az daha polise haber veriyorduk ya.
Balık nereden çıktı?
İnanmayacaksın. Sudan.
Harbiden.
Vallahi. Ya tüh size kalmadı, biz hepsini yedik. Aç mıydınız?
Tilki, tuvaletim geldi benim.
İyi git yap.
Tuvalet nerede?
İstediğin köşeyi seçebilirsin Aylin'ciğim.
Nasıl ya? Ben korkarım, yalnız gidemem ki.
Of. Buyurun hanımefendi, ben eşlik edeyim size. Ben Deniz tuvalet bekçisi.
Levent. Levent. Ne bakıyorsun çocuğa ya? Ne alıp veremediğim var ben anlamadım yani.
Sus Çağla.
Hayret bir şeysin ya.
Ay, Allah seni. Çok komik.
E yeter hadi, ne arıyorsun anlamadım ki, her yer aynı ya.
E, tamam, uzaklaş biraz. Arkanı dön. Uzaklaş biraz daha. Tamam, çok uzaklaşma.
Karar ver.
Tam orası ya, orada bekle.
Emredersiniz.
Ay, bu ne ya? Ah! Oh!
Ne oldu?
Ayağım.
Sakin ol ya, bir dur tamam.
Ya ayağımın arasından bir şey geçti. Yılandı galiba. Hadi geri dönelim.
Bak bitirdin mi işini, sonra mızmızlanma.
Ah! Ya evet, hadi gidelim.
Ya gel, başımın belası gel. Lan şu işkence bitsin, başka bir şey istemiyorum ya.
Ya ne yapayım, bileğimi burktum.
Yürü hadi yürü, şuradan yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.